Günaydın. Bugün markete beraber gidiyoruz. Dükkana marketine. Haydi bakalım. Böyle poşetlerim var. Sürekli poşet alacak halimiz yok. Poşetlerimizi alıyoruz ve gidiyoruz. Ben burada ne alacağım? Evet, patlıcanlarımı aldım. Buraya yazacağım şimdi fiyatını. 49,95. Kış olduğu için biraz daha pahalı tabii patlıcanlar. Ama normal malum restoran olduğu için kullanıyoruz. Bir de şöyleler var biliyorsunuz. İki tane salatalık var burada. Bir tanesi silör ufak salatalık. Bir tanesi de büyük salatalık. Biz büyüğü alacağız. Şu cacık yapıyoruz. Evet, salatalığımızı da aldık. Başka başka başka. Bunun fiyatı ne kadarmış? 39,95. Onu da yazarım şuraya. Limoncu geldi. Limoncu. Üstünde sarı. Bir tane de limon aldım. Bir poşet. Fazla alamıyorum. Cebimdekiler çok kızıyor. Limon da 19,95. Onu da şuraya yazarım. Evet, gidiyoruz. Çok az malzeme var zaten bugün. Kırmızı soğan. 34,95 fiyatıyla bizlere eşlik eden kırmızı soğandan alalım. Bakın bunda da mesela bunu almıyorum. Mesela şurada iki parça şey vardı, gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi bak şurada bir tane daha bir omrusu var. Bazen bunlar çürük çıkıyor. O yüzden hangisini alıyoruz? Mesela şöyle tam böyle yuvarlak. Bunlar daha iyi oluyor. Görkem Ünal'la market trikleri. Başka ne varmış? Evet, soğanımızı da aldık. Soğanın fiyatı da 12 lira. 11,90. Onu da kafamın üstüne yazayım. Böyle oynasın benimle beraber. Limon aldık. Maydanoz aldık. Evet, listemizin güncel hali. Bazı bağlar çok küçük. O yüzden aradan böyle güzel bağları seçiyorum. Kış geldiği için yeşillikler tabii biraz daha azaldı. Maydanozun da fiyatı 9,95. Onu da şuraya yazacağım. 5 tane maydanoz aldık. Evet, ne kalmış bakalım. Kıyma alacağız. Ondan sonra yoğurt alacağız, ekmek alacağız. Let's go. Kolay gelsin. 2 tane ekmek alabilir miyim? Abi kolay gelsin. 1 kilo kıyma alacaktım ama az yağlı da 489. Onları da şöyle sağlı sollu yazarım. Az yağlı ortaya al diye. Kolay gelsin. Evet, kıymamızı da aldık, gidiyoruz. Yoğurdumuz kaldı. Kıymanın fiyatlarını söylemiştim zaten. Büyük Balkan yoğurt aldık. 59,90. Kaymaklı yoğurt daha böyle kıvamı daha güzel. Aklınızda bulunsun yani. Bu gidiyoruz. Dereotu alıyorduk. Dereotu alıyorduk ama onlar yok bugün. Günaydın, kolay gelsin.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Evet, marketimizi bitirdik, gidiyoruz. Abone olmayı, kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.